Merhaba arkadaşlar, Kardeş Örgüler YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz iki renkli ajurlu bir o kadar da basit bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben iki renkli çalıştım. Çok renkli de çalışabilirsiniz. Yani her renge farklı bir renk kullanabilir. Açıklık koyulu, yani buradaki beyazları devam edip aradaki renkli ipi açık pembe, koyu pembe, işte açık mavi, koyu pembe, mavi şeklinde çalışmanız mümkün. Artan iplerimizi, yani devamı olmayan iplerimizi değerlendirme açısından da gerçekten oldukça kullanışlı bir model. Yapımı çok basit arkadaşlar. Böyle göründüğüne bakmayın. Şimdi iki renkli olduğundan tam kendini model göstermiyor ama yapımı oldukça basit ama bir o kadar da şık duran bir örgü modeli. Modelimizi birçok yerde kullanabiliriz. Bayan yelekleri, çocuk yelekleri, hırkaları, berelerinde yine kullanabilirsiniz. Battaniye yapabilirsiniz. Gerçekten battaniyede de hazır bir görüntü elde edersiniz. E, modelimiz on ve katlarından oluşuyor. Artı bir ilmek. Kenarlara e, pat koymadığım için birer tane de kenar ilmeği verdim. Toplamda kırk üç ilmek başladım. Şimdi daha küçük bir parçada anlatımını yapacağım. Bunu da otuz üç ilmek başladım. on ve katları artı bir, otuz bir ilmek, birer de kenar ilmeği verdim ve otuz üç ilmek üzerinde anlatmaya çalışacağım. Siz de ilk olarak böyle küçük bir parçada denerseniz yeleğe uygulamanız daha kolay olur arkadaşlar. Bütün bir parçayı sökmektense küçük bir parçada deneyimleyip hemen örgüye rahatlıkla geçebilirsiniz. Şimdi yine böyle güzel bir renkte denemeye başlayacağız. Böyle iki renkli kullandığımız modellerde canlı renkler daha kendini gösteriyor arkadaşlar. Beyaz kullandığımız için arada biraz soft renkler çok kendini göstermiyor. Dediğim gibi ben şimdi pembe yaptım. Mesela bu pembenin yanına açık pembe de kullanabilirim. Yani üç renkli de yapabilirim. Hatta dediğim gibi birbirine uygun artan birçok ipiniz olabilir. Yani çok az artmıştır. Sadece bir sıra gidecek kadar vardır. O zaman çok renkli de yapmanız mümkün. Şöyle ipimi ip ilk olarak kenara sabitleyeceğim. Başlamak için zemin oluşturdum ve üç diş haroşamı yaptım ben. Lastik de kullanabilirsiniz. Yapacağınız örgüye göre bu şekilde ucuna haroşa ya da lastik koyabilirsiniz. Şimdi otuz üç ilmek başladım. Hemen modelimize geçeceğiz. Kenarda bir ilmeğimi kenarlarım düzgün olsun diye ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyoruz. Bir tane doladım.
bir, iki, üç ilmek ters ördüm. üç ilmeği birlikte alıyorum. Tekrar bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Bakın şöyle göstereyim. Kenar ilmeğimi örnekten, modelden saymıyorum. Burada patımız olacak büyük ihtimal. Yani yelek örüyorsak eğer, yelek örmüyorsak da böyle bluz örüyorsak, hani kazak örüyorsak yine bir tane ilmeğimiz dikiş için burada kalacak. Bu örneğe dahil değil. Bir düz, bir artır, üç ters, üç ilmeği birlikte ör, üç ters. Şimdi bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Tekrar üç ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. bir, iki, üç ilmek ördüm. Şöyle bakalım. Tekrar bir doladım, bir düz ördüm. İpimi buraya aldım ve şu şekilde doluyorum arkadaşlar. Bazı artırma videolarında neden iki kez doladınız diye yorumlar vardı. Bakın ipimi ters örgü yönüne alıyorum ilk olarak. Bu dolamam olmuyor. Bir kez doluyorum. Ters tarafta bu şekilde oluyor dolamalarımız. Şimdi düz tarafı da göstereceğim. üç tane ters ördüm. Yani herkesin artırma şekli farklı. Eğer ipim bu yönde ise şimdi göstereceğim. Düz artırma yaparken de ipimi yerini değiştirmeden, şimdi bakın düz artırmamı yapacağım. İpim burada, hiçbir şey yapmıyorum ama bir tane düz ördüm. Bakın şurada artırmam kendiliğinden oluşmuş oluyor. Ters artırmalarda da o şekilde denk geliyor. İki kez doladığımı zannetmişler bazı modellerde. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Siz artırmayı ne şekilde yapıyorsanız orayı sadece artırma olarak düşünün. Benim alışlarıma çok dikkat etmeyin. Şimdi arka sıramızı tamamen ters örgü örüyoruz. Bütün model boyunca tüm arka sıralarımız ters örgü. Gerçekten bakın yapılışı o kadar basit ki sadece küçük bir renk detayıyla oldukça güzel bir model elde ediyoruz. Daha önce ben bunu sade bir renkte yapmıştım arkadaşlar. Tek renk olarak denedim ve hatta videosunu da kanalımda bulabilirsiniz. Mini dalgalı ajurlar diye. Ama iki renkli kullanıldığında hiç alakası yok gerçekten. Hani aynı örgü olmasına rağmen iki renkli çok farklı ve çok güzel bir görüntü elde ediyoruz. Düz renk örüldüğüyle hiç baktığında, yani yan yana koysanız hani bu model aynı bu model demezsiniz. Bu şekilde çok farklı görünüyor. Şöyle ilk bakışta model karnabahar modelini de andırıyor ama yapılışı tamamen farklı bir örgü modeli. Ama renkli, iki renkli örgüye gerçekten çok yakışıyor.
Şimdi bakın bu sırada ip geçişimizi yaptık. üç ördük, üç topladık, üç ördük, bir dola, bir düz, bir dola şeklinde ilk sıramızı tamamladık. Arka sıramızı tamamen ters örgü ördük. Şimdi bu sırada hiçbir işlem yok arkadaşlar. Sadece düz ve ters örgü. Yani ön sıramızı düz örgü örüyoruz. Arka sırada ters örgü. Yani eliniz çok model örmeye alışkın olmasa bile rahatlıkla yapabileceğiniz, hatta sizi de motive edecek kolay bir örgü modeli. Bazen ilk bakışta hani e, örgüye eliniz çok yatkın değilse bazı modeller hani ben daha yeni öğreniyorum bu modeli yapamam diye gözünüzü korkutabilir. Ama bu model gerçekten hiç karıştırma yapmayacağınız, rahatlıkla yapabileceğiniz bir örgü modeli. Kenardaki ilmeklerimizi ters alıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Kenarlarımız daha düzgün olur. Eğer düz alırsak bu kenarlarda yani şu şekilde durabilir. Yani düz ilmeğin uzama payı biraz daha fazla olduğu için kenardaki bir ilmeğimizi ters alıyoruz. Başlarken de yine bitirirken de aynı şekilde kenarlarımız daha düzgün olur. Haroşa örgüde zaten bunu kullanıyoruz, hani kenarlarını. Gerçi haroşa örgüde de kenarlarını düz ören arkadaşlar oluyor. E, patlarda bu da uzama yapar arkadaşlar. Hoş bir görüntü olmaz. Düz ve ters kenar tekniği videoları zaten kanalımda var, takip ediyorsanız oradan yapabilirsiniz. Videomu hiç durdurmadan örmeye devam ediyorum. Arka sırayı da dediğim gibi tüm örgü boyunca tamamen ters örgü örüyoruz. Evet, ilk rengimizi tamamladık. Şimdi beyaz rengimize geçiş yapacağız. Birkaç sıra olduktan sonra çok daha güzel ve net bir görüntü ortaya çıkacak. Şimdi pembe ipimizi bıraktık. Beyaz ipimize geçiş yapıyoruz. Her iple örme sıramız dört sıra. dört sıramızı tamamladık pembe ipimizle. Şimdi beyaz ipimize geçtik.
Bir tane kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Aldım. Bir düz. Aynı pembede yaptığımız gibi şimdi artırma ve kesme sıramız. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir, iki, üç. üç ilmeğimi ördüm. üç ilmeği birlikte topluyorum. Yani kesme işlemi yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç. Bakın bir önceki sırada yaptığımız şuradaki düz ilmeğimiz yine aynı yere geliyor. Bir artırdım, bir düz ördüm, bir artırdım, bir, iki, üç. Tekrar kestiğimiz ilmek de belli. Bakın bir sonraki sırada yine ona takip eden sıradaki ilmek üç ilmeğin tam ortasına geliyor. bir, iki, üç. üç ilmek ördük. üç ilmeği bir kestik. üç ilmek ters ördük. Bir dola, bir düz, bir dola, bir, iki, üç. üç ilmeği birlikte kesiyorum. üç ilmek ters. Tekrar bir dola, bir düz. Kenarda birer ilmeklerimiz var. Şöyle bakın yavaş yavaş görüntü ortaya çıkmaya başladı. Henüz net olarak belli değil modelimiz ama ben şimdi arka sırayı ters örüyorum ve bir sıra e, beyaz, bir sıra, yani beyazdan bir sıra ters, bir sıra düz örüp pembe sırasına kadar örgümü ilerletiyorum arkadaşlar. Aynı pembede yaptığımız gibi burayı ters öreceğim. Ön yüzde hiçbir işlem yapmadan düz, arka sıra ters. Evet, beyaza geçiş yapmıştık. Ben bir, bir sıra düzünde ilerlettim ve örmeye devam ettim. Şimdi tekrar pembe ipimize geçiş yapıyoruz. Şimdi bir sırada pembeyi ördükten sonra artık yeterli sanırım. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Zaten hani bir parça önümde gördüğünüz için ne çıkacağı karşımıza zaten belli. Bir tane düz ördüm arkadaşlar. Bir tane doladım. İp geçişlerini ters örgü olarak geçtiğimiz için şuradaki görüntü ortaya çıkıyor bakın. Ters, yani düz olarak geçiş yapsak normalde şurada bakın geçişimi şu şekilde yapmıştım ilk olarak. Sonra burada zaten hemen direkt geçiş yaptım ki şuradaki görüntü ortaya çıkmadı. Tekrar aynı şekilde üç tane ters örüyoruz. üç ilmeği ters olarak kesiyoruz. üç ilmek ters.
Bu renkten de gerçekten kendini oldukça güzel gösterdi ama bu renkte biraz daha soft bir renk. O da oldukça güzel oldu. Kız ve erkek bebekler için gerçekten güzel bir örgü modeli. üç tane ters, üç ilmeği birlikte topla, üç tane ters. Dediğim gibi bunu renk kullanmadan da yapabilirsiniz. Oldukça güzel bir görüntü çıkıyor ortaya. Karnabahar modelini andıran bir model. üç tane ördük. üç ilmeğimizi bir kesiyoruz. Her sırada aynı işlem. Hiçbir örnekte kayma yok. Farklılık yok. Bir sıra işlem yapıyoruz. üç sırayı ters düz örgü örerek modelimizi tamamlıyoruz. Pembenin geçişinde yaptım ve artık hani benim anlatmamı gerektirecek bir şey yok arkadaşlar. Çünkü hani birbiri ardına devam ediyor. Ne kadar uzatsam da anlatacağım şeyler belirli ve kısıtlı. Bunu da böyle göstereyim. Şu modelimizde daha rahat görebiliriz. Gerçekten bakın. Yani ben çok beğendim, öyle söyleyeyim. Siz de birçok yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kız çocuklarına yine bluz yapabilirsiniz. Kısa kollu yazlık bluz yapabilirsiniz. Elbiselerde sadece etek ucuna bu şekilde renkli kullanarak yapabilirsiniz. Ya da yeleklerinizde düz örüp sadece uç kısmına böyle renkli bir görüntü verebilirsiniz. Sizin o artık e, sizin zevkinize ve yaratıcılığınıza kalmış arkadaşlar. Ben örneğe veriyorum. Bakalım sizler neler yapacaksınız. Yine anlamadığınız, takıldığınız bir yer olursa ben yardımcı olmaya çalışırım. Henüz ben yelek yapmadım. Yani bu modelden bir şey uygulamadım. Daha önce tek renkle yapmıştım ama iki renkli yapmadım. İnşallah yaparsam Instagram sayfamda bitmiş halinde görürsünüz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.